Komutanım! Beni unuttunuz.
O kadar da sessiz çıkmıştık.
Ciddi ciddi beni bırakıp gidecektiniz öyle mi?
İyice iyileş, bir dahaki sefere gelirsin.
Ha, Çiyan'ı bensiz alacaksınız yani. Komutanım, buraya kadar geldim. Bana emre itaatsizlik ettirmeyin.
Drama yapma. Atla.
Emredersiniz.
Komutanım, bu herif dağda tünel kazmamıştı değil mi? Nereye ne isterse kazsın. Vatan toprağında olduğu sürece hiçbir yere kaçamaz. Koruyun beni. İçeridekiler! Silahlarınızı bırakın. Ellerinizi başınızın üstüne koyup teker teker çıkıp teslim olun. Ölümü değil, yaşamayı seçin.
T C'ye teslim olacağımızı hep beraber ölürüz.
Ulan.
Cennet mi Türkiye mi diye sorsalar Türkiye diyen adam var be. Herif mağarada yaşıyor. Ettiği lafa bak.
Patlatıp çıkaracağız artık. Başka şansı kalmadı.
Ben önden gidiyorum. Vedat sen en sona kal.
Komutanım bu sefer olmaz. Geçen sefer de siz girdiniz.
Çöp çekelim komutanım.
Sizin hayatınızı kibrit çöpüne mi bırakacağım? Emir emirdir.
El bombasından sonra emir beklemeden mermi yağdırarak girişe dalalım. Namerde fırsat vermeyelim. Canlı yok.
Çiyandan bir iz var mı?
Kimseden iz yok ki komutanım. Toz olmuş, buhar olmuş hepsi.
Yalnız adamlarda ne dinamit varmış ha.
İyi işte oğlum, uğraştırmadılar bizi.
Ne o elindeki?
Plastik varilmiş komutanım. Hani şu koca çöp varilleri olur ya, her yer bunlardan.
Sen neye bakıyorsun Oğuz?
Katır izleri. Bu toprakta böyle iz bıraktığına göre bayağı yüklüymüş hayvanlar.
Varil taşımışlar.
Ne taşımışlar ki varille? Yakıt mı?
Bana sorarsanız dinamit.